Sen niye geldin? Hı? Hakikaten ben şu anda bunu anlama güçlüğü çekiyorum. Sen neden geldin? Neden? Ben sana benden haber bekle demedim mi?
Aa, çok haklısın Betül'cüm ama hata yapmaktan korktum. Yani planını iyice dinlemek istedim.
Yahu daha kaç kere dinleyeceksin? Ben sana daha bu planı kaç kere anlatacağım. Ben sana ne dedim? Benden haber bekle demedim mi ben sana? Bekle. Allah Allah, bu kadar basit.
Tamam, yani tamam da tam olarak hedefimiz, motivasyonumuz ne?
Ay şiştim. Ay yemin ederim şiştim. Tamam. Tamam. Son kez anlatıyorum. Hazır mısın?
Hı hı.
Tamam. Bizim hedefimiz Onur'la Lale'nin evliliğini yerle yeksan etmek. Tamam mı? Bunu elde etmek için de biz ne yapacağız? Onur'un ilk aşkı, eski sevgilisi olan Özge'yi kullanacağız. Peki biz Özge'yi kullandığımız zaman ne olacak? Onur ve Lale boşanacak. Peki Onur ve Lale boşandığı zaman ne olacak? İsmet annem şirketin hisselerini çocukların arasında paylaştırmak yerine tamamını benim oğluşuma devredecek. İşte o zaman var ya, işte o zaman var ya herkes, sen dahil herkes Karun kadar zengin olmak ne demekmiş işte bunu öğrenmiş olacak. Ya tamam anlıyorum, ya, tamam anlıyorum, tamam anlıyorum. Sen şu anda ne kadar kazanacağını öğrenmek için burada gelmişsin, beni böyle basit yöntemlerle ağzımı yokluyorsun. Tamam merak etme, tamam sıkıntı yapma. Tamam ben de, tamam hiç merak etme. Sen düşündüğünden çok daha fazlasını koparacaksın.
İnanılmazsın Betül'cüm. O zaman ben bu gece burada kalayım ama yani detayları eni konu öğreneyim değil mi? Yani kusura bakma yanlış anlama da planlarını böyle kendi sakarlıklarımla sekteye uğratmak istemem.
Tamam, tamam, tamam yeter tamam. Sadece, yalnızca bu gece. Artık yarın sen gidersen Yıldız'da mı kalırsın, Songül Hanım'da mı kalırsın? Bak beni hiç ilgilendirmez. Orası kesinlikle artık senin bileceğin iş, tamam mı?
Tamam.
Ne yaparsan yaparsın, ondan sonra da benden haber beklersin. Ben gerek gördüğün zaman seni çağıracağım. Öf. Hadi gideyim de bari o zaman. Seher'e senin yerini hazırlatayım. Ay, anladın değil mi?
Evet anladım.
Ay. Seher!
Bülbülüm altın kafeste. Stop.
Seher! Seher ne? Ay Allah'ım. Ya bu ne yapış yapış bir kadınmış ya. Sakız gibi yapıştı evime. Seher! Seher kızım neredesin sen? Cor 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 bağırıyorum.
Ben misafirimize kahve servisi yapıyordum Betül Hanım.
Seher'cim, kahve servisi öncelikli olarak evin hanımına yapılır. Ama eğer sen bu kuralı bilmiyorsan ben hemen bilen birini bulabilirim.
Ben hemen yapıyorum Betül Hanım.
Hemen.
Hoş geldin Betül'cüğüm.
Ah çok hoş bulduk. Çok çok hoş bulduk Hülya'cığım.
Hayırdır Betül? Bir yıldırım gibi indin bahçeye.
Asıl sana hayırdır Şadeciğim. Allah Allah. 7/24 evde pinekleyen bir adam. Ne hikmetse Hülya Hanım ne zaman evimize gelse cin gibi oluveriyorsun. Maşallah.
Ben misafirimiz yalnız kalmasın diyerek...
Diyerek ve tek tek basarak, bade süzerek bana o güzel ellerinle şöyle soğuk bir smoothie hazırlar mısın lütfen Şadi'cim? <laughs> Ay ne hikmetse tam şu anda kahveden vazgeçtim kız.
Siz bir şey içer misiniz Hülya Hanım?
İçmez o, içmez. Ben ona içeride aşağıda şahane bir papara yaptım. Birazdan onu yiyecek o.
Hadi bakalım.
Çok alemsin Betül'cüğüm.
Gülme, gülme öyle benim karşımda. Sen bana baksana. Ne bu rahatlık ya? Ne bu gevşeklik? Kızım senin iplerin kimin elinde? Ha? <laughs> Senin iplerin benim elimde. Hatırlatırım sana ayrıca. Bu misafirlik artık biraz fazla uzadı.
Katılıyorum. Evet, ben de katılıyorum hayatım.
Ha şöyle. Ben sana ne dedim? Ben sana ihtiyacım olduğu zaman seni çağıracağım dedim değil mi? <laughs> Hadi bakayım yallah.
Ha, biz onu öyle yapmayalım da <clears throat> şöyle yapalım. En iyisi bu aramızdaki anlaşmayı bozalım biz.
<laughs> Allah Allah Allah. Başka?
Mümkünse bir daha da karşıma çıkma. O çakma patroniçe havaların, o senelerdir bir halta yaramamış basiretsiz tavırlarınla. Ah! Ufkumu kapatıyorsun.
Sen benim ne dediğimi duymadın galiba.
Duydum. Gayet net duydum. Hatta daha sonra da duyarım diye kaydettim.
Bizim hedefimiz Onur'la Lale'nin evliliğini yerle yeksan etmek. Bunu elde etmek için de biz ne yapacağız? Eski sevgilisi olan Özge'yi kullanacağız. Peki biz Özge'yi kullandığımız zaman ne olacak? Ver şunu bana.
Bir bir olduk.
<laughs> Tamam, tamam, tamam Hülya'cığım. Sakin, lütfen. Sakin, sakin olun. Derin nefes alalım. Tamam, geçti, bitti. <laughs> Tamam. Anlaşma ne?
Anlaşma, anlaşma yok. Beni yakanı yakarım. Bunu bil yeter. Tamam mı şeker? Ha, mümkünse de dediğim gibi yoluma çıkma bundan sonra. Ya özleyelim birbirimizi. Çüz. Ya bu arada kocanı da daha fazla kıskanma. Fasulye gibi nimetten sanıyor kendini ayol.
Ben seni yakarım. Ben seni yakarım. Ama nasıl? Nasıl?
Of neler duyuyorum. Oy ben nidem nasıl edem başım alıp nereye gidem kızım neyin ses kaydını almış bunlar.
Oğluşum basbayağı kaydetmiş işte. Kaydetmiş diyorum sana. Onur ve Lale hakkındaki bütün hain planlarımız şu anda Hülya'nın elinde.
Allah'ım dünyada ne kötü insanlar var. Gerçekten hayret ediyorum. Of yemin ediyorum insanın kötüsü var, kötünün de kötüsü var. Bizden daha kötüsü var. Şu anda idrak ediyorum. Böyle insanlık olmaz olsun. Ya Onur ve Lale'ye bu kayıtları ulaştıracak olurlarsa?
Hayır efendim. Ha, öyle bir şey olamaz. Hayır. Öyle bir şey olmayacak. Yazıyorum buraya. Eğer öyle bir şey yaparsa var ya ben de onun foyasını ortaya çıkarırım o zaman. Onun kozları da benim elimde. Allah Allah.
<laughs> <laughs> Yemin ediyorum gözünde şeytanı gördüm. Kendimizden tiksiniyorum ama bir o kadar da gurur duyuyorum. Aferin. Peki şimdi ne yapacağız?
Ne yapacağız oğluşum? Tabii ki planlarımıza kaldığımız yerden devam edeceğiz yani. Ne diyorum ben sana? Yarın çok büyük bir gün. Yarın dananın kuyruğu kopacak.
İnşallah anamın kuyruğu kopmaz. Kızım başarılı olamadık ki, hiçbir şekilde başarılı olamadık. Ha.
Şş, çaktırma yavrum, çaktırma, zaptiyeler geliyor oğluşum. İyi Erol ol. Hadi hemen yavrum, hadi.
Kızım yemin ediyorum şizofreninin tezenesindeyim şu an resmen. Hangi Erol'um kızım ben de hatırlamıyorum. Haydi bu sefer Erol Evgin olayım bari. Haydi bakalım. <laughs> Allah'ım kimler gelmiş. Gel sen ne çektiğimi bir de bana sür. Nerede nasıl yaşarım gel de bana vur.
Ne diyorsun sen Erol ya?
Ne bileyim kızım içimden geldi duygusal, ben de şu anda geldi. Adlandıramıyorum ki bir anda koptu geldi böyle geldi ne yapayım içimdekini dışa vurdum sana doğru vurdum.
İyi bir şey mi yapıyorsun, hakaret mi ediyorsun belli değil yani.
Aşk olsun sütlü Huriyem. Tabii ki de hakaret etmiyorum lütfen. Seni pohpohluyorum, şişiriyorum.
Betül'cüğüm sende bir değişiklik mi var? Sen saçını boyatmış olabilir misin?
Hayır Şadi'cim, boyatmadım.
Olmadı ya. Oradan yürüyeyim demiştim ama olmadı.
Yürüme Şadi'cim. Sen bu aralar hiç yürüme. Sen yedek kulübesinde kal çünkü sen cezalısın.
<laughs> Yemin ediyorum liseli aşıklar gibi nasıl da didişiyorlar aralarında. Yemin ediyorum çifte kumrular aralarında. <laughs> Helal olsun be.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Karanlıklardan çıkmalıyım. Kime niyetin ben kısmetin olmalıyım. Oh, deli.